Koku ne lan? Abla domuz pişiriyor herhalde. Kyoto'nun en büyük bölgelerinden bir tanesine geldik. Burada tapınak gibi bir yer herhalde. Beyler bayanlar tapınağa doğru geldik. Şimdi tapınağın içine doğru gireceğiz. Şöyle göstereyim, bayağı kalabalık. Şöyle bir de yukarı çıktıktan sonra aşağı bir göstereceğim. İçeri doğru girmeye başlayacağız. Şu yaptıkları hareketleri, figürleri göstermek istiyorum. Tamam. Burada dilek kutuları falan var. Dilek yazıları var. Buraya istediği dileği yazıyorlar. Buraya bağlıyorlar. Artık ne isterseniz ona göre bir şeyler yazıp buraya yapıştırıyorsunuz. Akami. Burada herkes sıraya girmişler. Bunun amacı da burada satılan o kağıtlardan alıp oraya yapıştırmak. Yani yılın nasıl geçecek diye bir dilekte bulunuyorsunuz. Ona göre oraya yapıştırıyor. Yani oraya bağlıyorsunuz. Ya da buraya para atıyorsunuz kutulardan. Bunlar da şu an sallamaya başladı. Sallıyorsunuz. Oradan çıkan artık yazıya göre sizin hayatınız belirlenmiş oluyor. Adamlar kendi kaderini kendisi yazmaya çalışıyor herhalde. Şimdi yukarıya doğru tırmanacağız. Bayağı tırmanmaya başladık. Bak bak burada da bağlıyorlar. Adamlar kendi kaderini bağlamaya. Şu an içerisine doğru girdik. Şöyle arkaya da göstereyim. Keşke bir drone'umuz olsaydı da yukarıdan bir gösteri çekebilseydik. Maalesef bunu yap. Koku ne lan? Abla domuz pişiriyor herhalde. Ay yavaş. Adamların ritüellerinde bak buraya para atarlar. Bak paraya attı. Dileğini diledi. Ve ondan sonra duasını ediyor.
Dileğini diledi. Ondan sonra geri dönüp gidecek. Parayı da buradaki çalışanlar alıyor. Burada bak şu hem video çekiyor hem, hem dileğini diliyor. Haritasını göstereyim. Biz şu an neredeyiz? Biz şu an buradaymışız. Biz şu an buradayız. Yani şu aşağı taraftan buraya kadar yürümüşüz. Şu an buradayız. Daha bunun yolunu artık siz düşünün. Dağın komple yamaç her taraf adamları tapınak diye inşa etmişler. Yani dağın bir tarafı komple tapınak. Şimdi orada başka bir ritüelde şöyle bir şey var. Dileğini diliyorsun ki taşı kaldırdığın zaman hafif gelirse dileğin gerçekleşme ihtimali yüksekmiş. Ağır gelirse başka bir dilek diliyorsun. Yani o dilek olmayacakmış gibisinden. Bak şimdi. Bu ne? Bu başka bir şey herhalde de. Yok, bu değil. O, o değilmiş. Ona, ona, ona hala para atıyorlar. O değil. Birazdan biz de ritüellere katılacağız. Taşı gördük. Adamlar şu an bayağı sıradalar. Sıra bayağı kalabalık. Şöyle göstereyim. Parayı atıyorsun, taşı kaldırıyorsun. Parayı atmadan taşı kaldırmak yok. Ona göre. Abi K D V'si içinde mi acaba? Tamam, kaldırıyorlar. Hatta göstereyim size. Şu an kaldıramıyor. Kaldıramıyor. Bayağı zorlanıyor. Tıkandı o. Tıkandı. Vazgeçti. <laughs> Donarım kana. Yarım. Kaldırdık. Şu an herkes daha kaldırmaya çalışıyor. Herhalde bunu, bunu dilemiş biri. Bu sefer çıkışa doğru gidiyoruz. Burası bugünlük bu kadar yeter. Beyler bayanlar, videomuz bu şekildeydi. Bugünlük bu kadar. Dikkatinizi çeken başka bir şey olduysa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Sesim geliyor mu acaba ya? Hiç bilmiyorum ki. Mikrofon almayı unuttum, biliyor musunuz?